Bir dönem cebinde yol parası bile yoktu. İstanbul'un sokaklarında sadece hayalleriyle yürüyordu. Oyunculuk tutkusu vardı ama sahneye çıkmak bir yana hayatını sürdürmek bile zordu. Pes etmedi. Çünkü biliyordu bir gün o ışık ona da vuracaktı. Ve o gün geldi. Merve Dizdar Cannes Film Festivali'nde en iyi kadın oyuncu ödülünü alırken sadece bir başarıyı değil, bir hayalin gerçeğe dönüşmesini temsil ediyordu. Bu videoda parasızlıktan kırmızı halıya uzanan etkileyici kariyerine yakından bakacağız. Hazırsanız Merve Dizdar'ın ilham veren yolculuğu başlıyor. yirmi beş Haziran bin dokuz yüz seksen altı günü İzmir'in Karşıyaka ilçesinde dünyaya gelen Merve Dizdar, emekle yoğrulmuş bir hayatın içinde büyüdü. Babası İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde görev yaparken annesi evin düzenini sağlamakla meşguldü. Ailesinden öğrendiği değerlerin başında gelen emek kavramı onun sadece dilinde değil, karakterinin temel taşlarında da yer aldı. Hürriyet'ten Hakan Gence'ye verdiği röportajda bu değeri şöyle dile getiriyordu. Ben işçi çocuğuyum ve gurur duyuyorum bundan. Her zaman emekten yana olmayı öğrendim. Haksızlığa karşı gelmeyi, hak yememeyi, çalışkan olmayı öğrendim. Malımı, yiyeceğimi, paramı bölüşmeyi ama savurgan olmamayı öğrendim. İnandıklarım için savaşmayı öğrendim. O yüzden ben kolay kolay yenilmem. Birçok zorluk gördük büyürken. Babam çok çalışırdı, annem inanılmaz fedakardı. Bunlar cebimde, yola devam ediyorum. Merve Dizdar'ın çocukluk dönemine dair anıları da oldukça renkliydi. Aynı röportajda çocukluk yıllarında şöyle anlatıyordu. Çocukluğum çok eğlenceliydi. Sürekli ablamın peşine takılırdım. Aramızda beş yaş var. Onun arkadaşlarına bayılıyordum. Şimdi arkadaş ortamlarımız hep aynı. Hep bir oyun peşindeydim. Evciliğinden şarkıcılığına, kendi kendime hep oyun oynardım. Annemle babamla eğlenirdim. Küçük yaşlardan itibaren ailesi Merve'yi farklı etkinliklere yönlendirdi. Spor takımlarından müzik korolarına kadar birçok alanda yer aldı. Ancak aradığı heyecanı hiçbirinde bulamadı. Ta ki tiyatroyla tanışana kadar. Bu süreci İbrahim Selim ile Bu Gece programında şöyle anlatıyordu. Solak olduğum için babamlar beni handbola gönderdi. Çok kötüydü, hiç beğenmedim. Sonra basketbola gittim. Öleceğim sıkıntıdan. O da olmuyor. Çocuk korosuna girdim, içim kıyıldı. Hala şarkı söylemekten çok hoşlanmıyorum. Çok şükür en sonunda tiyatroya gönderdiler beni. Dedim burası galiba. Rol yapmak hoşuma gitti. Sahneyle tanışınca içinde bir şeyler yerine oturdu. Bu his onu Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Oyunculuk Bölümüne götürdü. Mezuniyetinin ardından İzmit Şehir Tiyatroları'nın sınavına katıldı ama kabul edilmedi. Ailesi her zaman onun arkasındaydı ancak maddi güçleri de sınırlıydı. Bu yüzden ayakta kalmak için Merve'nin çok çalışması gerekiyordu. O da yılmadan çabaladı. Bir yandan oyunculuk hayali kurarken diğer yandan geçimini sağlamak için garsonluk ve sekreterlik yaptı. Ünlü oyuncu Hakan Gence'ye verdiği aynı röportajda bu dönemi şöyle anlatıyordu.
Ailem bana destek oldu ama bir limitleri vardı. O yüzden hep çalıştım. Çok parasız dönemlerim oldu. Garsonluk, sekreterlik yaptım. Hedefim iyi bir oyuncu olmaktı. Hiç vazgeçmeyi düşünmedim ama umudumu kıranlar oldu. İzmit Şehir Tiyatrosu'nda sınava girip kazanamadım. Sonra yeniden çağırdılar. Orada garsonluk yaparak çalıştım. İlk dönem arkadaşlarım tiyatro yapıp para kazanıyordu. Benimse zerre param yoktu. Kafamı iki elimin arasına alıp ben ne yapacağım dediğim dönemleri çok yaşadım. Ancak onun gönlünde yatan yer İstanbul'du. İzmit'te yaşarken bile fırsat buldukça İstanbul'daki seçmelere katılıyordu. Şansı Fox T V'nin Al Gülüm Ver Gülüm programının seçimlerinde döndü ve bu projeyle İstanbul'a adım attı. Koca şehirde genç bir oyuncu olarak tutunmak kolay olmadı. Oyunculuğun dışında hiçbir planı yoktu ama bu kararlılığı sayesinde zorluklara direndi. Fox T V'deki bu ilk deneyiminin ardından Semaver Kumpanyası'nda sahne almaya başladı. Aynı dönemde Kadir Has Üniversitesi'nde ileri oyunculuk üzerine yüksek lisans yaptı. Ancak sahnede başrol olamamak zamanla içini kemirdi ve çok sevdiği topluluktan ayrılmaya karar verdi. Yaklaşık bir yıl boyunca seçmelere katıldı ama hiçbirinde rol alamadı. Maddi olarak zorlandığı bu dönemde babası ona başka bir iş bulmasını, hatta bankacı olmasını önerdi. Ama Merve'nin başka bir planı yoktu. iki bin on yılında Kavak Yelleri dizisinde Saliha karakteriyle kamera karşısına geçerek hayalinin peşinden yürümeye devam etti. Ve bu dizi onun televizyon dünyasına ilk adımı oldu. Zorluklarla örülü geçmişini azmiyle aşmayı başaran Merve Dizdar, iki bin on iki yılında Cem Davran'ın başrolünü üstlendiği Bir Ses Böler Geceyi filmiyle sinemaya da ilk adımını attı. Aynı dönemlerde T R T Çocuk ekranlarında sunduğu programlarla da çocukların kalbinde yer etmeye başladı. Kamera önü deneyimi arttıkça dizilerde de görünmeye başladı. doksanlar, Çılgın Dershane Üniversite, Beş Kardeş ve Kertenkele gibi yapımlarda yardımcı rollerde yer aldı. Fakat asıl dönüm noktası tiyatro sahnesinde yaşanacaktı. Craft Tiyatro ile yollarının kesişmesiyle birlikte Merve Dizdar iki bin on yedi yılında sahnelediği Yutmak adlı oyunla bambaşka bir evreye geçti. Trans bir karakteri büyük bir içtenlikle canlandırdığı bu oyunla hem Afife Tiyatro Ödülleri hem de on yedinci Direkler Arası Seyirci Ödülleri tarafından yılın en başarılı kadın oyuncusu seçildi. Bu başarısı ona yalnızca ödül değil, aynı zamanda özel hayatında da önemli bir karşılaşma getirdi. Afife Ödülleri gecesinde oyuncu Gürhan Altundaşar'la tanıştı. İkili bir yıl sonra nikah masasına oturdu. Ancak bu birliktelik iki bin yirmi bir yılında son buldu. Zamanla hem tiyatro çevrelerinde hem de televizyon izleyicisinin gönlünde dikkat çekmeye başlayan Merve Dizdar, Vatanım Sensin dizisinde Bergüzar Korel ve Halit Ergenç'le birlikte çalışarak geniş bir kitleye ulaştı. Ancak onun için gerçek yükseliş iki bin yirmi yılında başlayacaktı. Gupse Özay'ın yazıp başrolünü oynadığı Eltilerin Savaşı filminde komedi yeteneğini sergileyerek ekranlara kahkahayla geldi.
Aynı yıl T R T'nin çok konuşulan yapımı Masumlar Apartmanı dizisinde canlandırdığı Gülben karakteriyle bu defa içimize işleyen bir hikayenin baş kahramanıydı. Travmaları, korkuları ve hayata tutunmaya çalışan yönüyle Gülben, izleyicilerin kalbinde derin bir iz bıraktı. Merve Dizdar'ın performansı yalnızca ekran başındakileri değil, kendisini de derinden etkilemişti. Ünlü oyuncu G Q dergisine verdiği röportajda o süreçte yaşadığı zorlukları şöyle anlatıyordu. Haftanın beş günü set vardı. Her gün travma. Her gün ağlıyordum. Ben her sabah perdelerimi açarak güne başlarım normalde. Çekimler sürerken fark ettim ki perdeleri açmıyorum. Karanlıkta oturuyorum. O derece etkiliyor beni rol. Kendimi ne kadar korusam da bir depresyona sürüklüyor. Buna rağmen Masumlar Apartmanı başıma gelmiş en güzel şeylerden biri. Merve Dizdar'ın başarısı yalnızca oyunculuğuyla sınırlı kalmadı. Doğallığı ve içtenliğiyle de kalplere dokundu. Tiyatro sahnesine adım attığı ilk günden bu yana kariyerinde cesur seçimler yapmaktan çekinmeyen oyuncu her adımını inançla attı ve aldığı kararların arkasında dimdik durdu. Ancak sosyal medya gibi sınırları bulanık bir dünyada her başarı linçle gölgelenmeye çalışılabiliyor. Merve Dizdar da bu linç kültürünün hedefi oldu. Dişlerini yaptır, kaşlarını aldır gibi acımasız yorumlar onun doğallığını gölgelemeye çalıştı. Fakat o hiçbir zaman bu tür eleştirilere teslim olmadı. Hatta bir röportajında bu konuda şunları söylemişti. Hiç süslü bir kız olmadım. Mesela kaşlarımı almam, saçımı boyamam. Bu maskülenlik değil, doğal olmaktan yanayım. Oysa bir oyuncunun en büyük sermayesi yüzündeki ifade gücüydü ve Merve Dizdar da fiziksel durumunu karakterlerin gücüne dönüştüren bir oyuncuydu. Bu linç kültürüne karşı duruşunu bozmadan ama sessiz kalmadan verdiği tepkiler onun ne kadar sağlam durduğunu gösterdi. Kameranın karşısında estetikten ziyade sahicilik arayan Merve, her rolü inci gibi dişle oynayamam diyerek bu konudaki tutumunu özetliyordu. Ünlü oyuncu kaşlarıyla ilgili gelen eleştirilere ise Hürriyet'ten Hakan Gence'ye verdiği röportajda şöyle yanıt veriyordu. Estetik konusunda kim ne istiyorsa onu yapsın. Benim estetik yapmama sebebim kendimi böyle daha iyi hissediyor olmam. Kaşlarımı bir gün aldırmam gerekirse bunu da rol için yaparım. Yani mesele kendine sadık kalmak ve oyunculuğun özünü unutmamaktı. Merve Dizdar bu duruşunu hem sahnede hem de ekranda korudu. Masumlar Apartmanı ile zirveye çıktığı dönemde Cem Yılmaz'ın Netflix'te yayınlanan Erşan Kuneri dizisinin kadrosuna katıldı. Böylece komediden drama, tiyatrodan sinemaya geniş bir yelpazede kendine sağlam bir yer edinmeye başardı.
Yalnızca oynadığı karakterleri değil, kendi hayatını da yeniden inşa eden bir oyuncu olarak Merve Dizdar bugün adım attığı her projede izleyicisine duyguyu ve emeği ulaştırıyor. Ve bu hikayenin her satırında olduğu gibi onun başarısının temelinde çok net bir gerçek yatıyor: vazgeçmemek. Bugüne dek ondan fazla filmde rol alan Merve Dizdar'ın oyunculuk yeteneği yalnızca Türkiye'de değil, dünyada da dikkat çekti. Bu yetenek bir gün usta yönetmen Nuri Bilge Ceylan'ın da gözünden kaçmayacaktı. Ceylan'ın iki bin yirmi üç yapımı Kuru Otlar Üstüne filminde başrol olarak karşımıza çıkan Merve Dizdar bu kez Nuray karakterine hayat verdi ve bu rol onu sinema tarihine yazdıracak bir ödüle taşıdı. Fransa'nın Cannes kentinde düzenlenen yetmiş altıncı Cannes Film Festivali'nde en iyi kadın oyuncu ödülünü kazandığında o anki şaşkınlığı ve içtenliğiyle hafızalara kazındı. O sahne yalnızca bir ödül töreni değil, emekle örülmüş bir kariyerin uluslararası bir takdiri gibiydi. Ve o anı Hürriyet'ten Hakan Gence'ye şöyle anlatmıştı. Film çok güzel, bir ödül kesin alır diyordum. Sıra en iyi kadın oyuncuya geldi. Mervo Duzdar diye bir kelime duydum. Nuri Bilge Hoca'ya baktım. Alkışlayınca anladım. Allah dedim. Sonrası flu. Bir parti vardı. Havai fişekler patlıyordu. Elimde ödül, oradan çıktım. Cannes sokaklarında tek başıma, elimde ödülle yürümeye başladım. Bunun hissini açıklayamam. Her şeye duyduğum bir minnet duygusu vardı. O minnet duygusu yalnızca aldığı ödüle değil, yürüdüğü tüm o meşakkatli yollara duyulmuş bir teşekkürdü belki de. Cannes'daki zaferinden kısa bir süre sonra Merve Dizdar, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılları arasında yayınlanan Ömer dizisinde başrol olarak ekrana döndü. Ardından Halit Ergenç'le birlikte yer aldığı Kral Kaybederse dizisinde Fadi karakteriyle seyirciyle buluştu ve bir kez daha izleyiciden tam not almaya devam ediyor. İş hayatı kadar özel hayatında da her şey yolunda gitti. Ünlü oyuncu Haziran iki bin yirmi dörtte bir süredir aşk yaşadığı Cihan Ayger ile Kadıköy Evlendirme Dairesi'nde nikah masasına oturdu. Bazıları ise şöhretin onu değiştirdiğini öne sürse de Merve Dizdar sahneyi hiçbir zaman şöhret için seçmedi. O oyuncu olmak için oradaydı. Beş parasız kaldığı günlerde bile bu kararından sapmadı, vazgeçmedi. G Q dergisine verdiği röportajda şunları söylemişti. Şöhret seni böyle yaptı diyorlar ama hayır, şöhret bana bir şey yapmadı, yapamaz da. Çünkü şöhret benim yol göstericim değil. Ben ünlü olmasaydım da mesleğimi yapardım. Ün mü yani insanları şımartan? En azından bu benim için geçerli değil. Ben tiyatrocuyum. Tiyatro disiplini aldım. Ailemden de böyle eğitim aldım. Ben böyle büyüdüm. Benim şımarmam çok zor. Beni parasızlık da etkilemez. Ben parasızlık gördüm. O yüzden bana her şey desinler ama bunu demesinler. Ben işçi çocuğuyum. Beni böyle yıldıramazlar. Bu sözlerde yalnızca bir oyuncunun değil, aynı zamanda dimdik duran bir kadının kararlılığı saklıydı.
Parasızlıkla sınandığı o günlerden dünya sahnesine adını altın harflerle yazdırdığı kana. Merve Dizdar sadece bir oyuncu değil, aynı zamanda kararlılığın, emeğin ve inancın simgesi. Peki ya siz? Onu ilk kez hangi rolüyle fark ettiniz? Hangi karakterde kalbinize dokundu? Belki Masumlar Apartmanı'ndaki Gülben, belki bir tiyatro sahnesindeki o derin bakış. Yorumlarınızı bekliyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, en yeni ve güncel içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Başka bir hikayede yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.